Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık sütlü bazlamalar yapacağız. Özellikle kahvaltıda ilk yapıldığı anda sıcak sıcak üzerine tereyağı ile birlikte harika oluyor. Mutlaka bu tarifi kaydedip uygulamalısınız. Dilerseniz malzeme listesini vererek yapım aşamalarına geçmek istiyorum. bir litre süt, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, bir buçuk yemek kaşığı kuru maya ve bir kiloya yakın un kullandım. Un miktarını her zaman söylediğim gibi kontrollü ekleyeceğiz. Videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Ee, yoğurma kabının içerisine bir miktar unu alıp ortasını havuz şeklinde açtıktan sonra üzerine kuru mayayı ve toz şekerini ekleyelim. Ocakta ılı, ılık hale getirdiğimiz sütü de yavaş yavaş üzerine ekleyelim. Maya aktif olduktan sonra kalan diğer sütü ekleyelim ve üzerine tuzu ekleyelim. Yoğurmaya başlayalım.
Kontrollü bir şekilde azar azar un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Tüm mayalı hamurlarda da belirttiğim gibi mutlaka ununu kontrollü bir şekilde eklemelisiniz. Belirttiğim undan daha az kullanıyor olabilirsiniz. Daha fazla da kullanıyor olabilirsiniz. Bu sizin e, sütü kullandığınız bardağa e, bağlı olarak değişebilir. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşak, hafif de ele yapışıyorken e, hamur toparlandıktan sonra bir on dakika kadar yoğuralım. E, daha sonra üzerini kapatıp kırk beş dakika kadar e, ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Hamur e, iki katına çıktıktan sonra mayalama işlemimiz e, tamamlanmıştır demektir. Mayaladığımız hamurdan portakal büyüklüğünde bezeler e, yaparak yuvarlayalım. E, bazlamayı daha küçük yapmak istiyorsanız e, bezelerinizin boyutlarını da ona göre ufaltabilirsiniz. Tüm bezeleri hazırladıktan sonra e, üzerini örtüp bu şekilde de bir yarım saat bekleteceğiz. Bu şekilde de bezeler dinlendikten sonra elimizle videoda da göründüğü gibi çok bastırmadan e, kenarlardan incelterek e, hamurlarımızı büyütelim. Yaklaşık pasta tabağı büyüklüğünde. Çok fazla inceltmeyin, e, yoksa pişerken sert olur, bazlamalar kabarmaz. Bir on dakika bu şekilde dinlendirdim e, hamurlarımı. Kalınlığını göstermek istiyorum. Çok fazla ince, inceltmeyin dediğim gibi.
Tavayı ısıttıktan sonra yaptığımız hamurları pişirmeye başlayabiliriz.
Üzerleri göz göz olduktan sonra bu şekilde kabardıktan sonra diğer tarafını çevirelim ve pişirmeye devam edelim. Ocağın ay-, ayarını kısık ateşe getirirseniz, e, üstü hemen kızarıp, e, içi çiğ kalmaz. O yüzden kısık ateşte ağır ağır pişmesinde fayda var. Pişirdiğimiz bazlamaları temiz bir bezin üzerine alalım ama üzerini örtmeyin, hamurlaşmasın. Tüm yaptığımız hamurları aynı işlemi tekrarlayalım. Yaklaşık, e, tam olarak on beş tane, e, bazlamam oldu. E, hemen yiyecekseniz sıcak sıcak üzerine tereyağı sürmenizi tavsiye ederim. Ben bir miktar bazlamayı buzluğa koymayı düşündüğüm için üzerine tereyağı sürmedim. E, gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Mutlaka denemelisiniz. Kahvaltılarınız için, e, çok güzel bir alternatif olacaktır. Ekmek yerine evde yaptığınız, e, bazlamalar. Şöyle katlayıp göstermek istiyorum. Pamuk gibi oldular. Hafta sonu kahvaltınız için, e, bu tarifi uygulamak üzere, e, bence kaydetmelisiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. E, izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.